Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Gebze'den Göztepe'ye giderken arabamdan bir koku geldi. Lastikler, frenler kilitlemiş. İnternetten ararken Hakan ustamı buldum. Sağ olsun akşam saati dükkanı açtı, baktı. Şanzımandan da birinci vitesten atıyor. Bursa'da yaptırmıştım, olmadı. Hakan ustam bakacak.
Hoş geldin.
Ustam bunu kendin mi yapıyorsun, dışarıda mı yaptırıyorsun şanzımanı?
Neyi kendim yapıyorum, ne oldu ki? Neyi var şanzımanın?
Bursa'da yaptırmıştım ben, yapamadılar.
Neyi var?
Birinci vitesten atıyor.
Atıyorum. Yaparız. Yani sıkıntı yok ki yani. Şanzımancıya ne alakası var ki onun? Geçenlere yaptım. Bak grup değiştim burada. Arabada bir şey vardı bak. Araba tıkı tıkı ses vardı. Dişli grubu dişli kırık haberleri yok. Var ya, görüyor musun?
Evet.
Ya şanzıman sıkıntı yok. Şanzımanı biz yani yıllarca yaptık bunu. Binlerce şanzıman yapmışız. Şey, bunun tekerin sıkmasının sebebi, herkese hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti bereketi üstünüzde olsun. Yayı kırdığından dolayı balata açıyor ve tekeri kilitletiyor. Kardeşim söktü bunun balatasının arasına yayını çıkardı. Balatası zaten onunla değişeceğiz, kemikleşmiş. Yarın sökeceğiz bunu. Dört tekerini bir kontrol edelim. Ondan sonra tekerlerde ısınma var. Bunda çok ısınma var. Bu arabada herhalde yani bundan şöyle, yani bunun fren hortumların hidrolik vermiyor. Vermeden öyle merkezler var ya. Fren hortumların hidrolik vermiyor. Vermeden öyle merkezler var ya. Kendini çalıştırmıyor. Çalışma balataya basamıyor. Ondan dolayı şey yapmış, kilitletmiş.
Evet ustam.
Bunda da şeyler var. Lastikler var. Onlar değişecek. Bir de yani şanzımandan yağ da geliyor. Abi şöyle bak. Abi senin şanzıman kartel contası var ya.
Evet.
Yani şanzıman kartel contasını şanzıman yaptırın diyorsa şanzıman sökülmeye benzemiyor. Ya sen gittin gördün mü bunu? Ya şanzıman açılmamış ki abi.
Yok, ben görmedim.
Hani anahtar değmemiş ki bunlara. Biz tabii onu karışma, onun kendi anahtarı da. Ona arka köşeden geliyor, tamam mı abi? Birinci vitesi neyi vardı?
Tamam ustam. Birinci vitesten atıyor.
Atıyor. Ha, o şeyden atıyor. Maşon var ya. Maşondan atıyor. Ağırlıklı genellikle o. Bir de ayları değişti. Maşon değil. Bir de sarı sökülen başları değişti. Sarı sökülen başların orijinalini takacağız. Yan sanayi taktığım zaman randıman veriyor. Catlama yapıyor. Onlar da yapar abi. Sıkıntı yok. Ondan sonra buradaki fren merkezleri var ya. Bunun kalifiye lastiklerini değiştiririz.
Evet ustam.
Tertemiz olan sağ arkasında havalar mavalar. Sen yani akşamleyin göndeririz kardeşim. Rahat ol.
Sağ ol ustam, teşekkürler.
Tamam abi yani şanzımanı da yaparız. Şanzımanı yaptığımız işin arkasında sadece bir maşon, bir de ayı, bir de sekleme sarısı. Bunların dişlerinde kolay kolay bir şey çıkmadı. Onları da hallederiz.
Diğerlerini de kontrol ederiz. Yaparız aslanlar gibi göndeririz abi. Bir de bu el freni, senin el frenin halatı da bu da çalışmıyor. Bak şurada var ya.
Evet.
Bak buradan arkadan kesmiş bunu. Tamam mı? Bunu da komple bunun halatlarını falan da değiştiririz. Tamam mı abicim?
Tamam usta.
Bak şuraya da bakalım yükseltme takozu. Ha bunları da